Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine tunus işi bir çalışma yapıyoruz. Yapımında bebe yünü kullandım. İpimin kalınlığına uygun olarak da üç numara tunus tığı kullandım arkadaşlar. Modelimiz delikli ve yan tarafa doğru kayan bir model ama yapımı son derece kolay ve yine düzgün bir model arkadaşlar. Birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkürler ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz modelimize. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. Yine minik bir anlatım yapıyorum. Sonrasında büyük parçamı arkadaşlar hazırlıyorum. Şu kadar benim anlatımım için yeterli. Hemen ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. Şöyle tekli sayı olarak on beş tane ilmek topladım ve geriye alıyorum. Bundan sonraki sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi bu sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Tığımda bir tane kenar ilmeğim. Yanındaki ilmeğimizin şöyle içinden batırıyorum tığımı. Bakın şöyle boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Burada arttırma yapmadım. Hemen doluyorum. Bir atlayıp diğerine aynı şekilde batıyorum. Yine doluyorum, bir atlıyorum, diğerine batıyorum. Bir atlıyorum, diğerine içinden batıp ilmeğimi çıkarıyorum. Aralarda birer tane doluyoruz. Bir atlıyorum. En son yine battıktan sonra bir tane kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum. Şimdi ilmeklerimizi geriye topluyoruz. Şöyle ilmeklerimi topladım. Birinci sıramız bu şekilde. İkinci sırada tığımda bir ilmeğim var. Tığımın başını doluyorum. Şuradaki arttırma ilmeğimiz ve yanındaki içine batarak çıkardığımız ilmek, onun ikisinin arasındaki boşluktan ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrar doluyorum. Diğerin, diğerine geçiyorum. Bakın ikisinin arasındaki boşluktan batıyorum. İlmeği çıkarıyorum. Doluyorum. Diğerine geçiyorum. Modelimizin bir sırasında şöyle içine batıyoruz. Bir sırasında da şöyle boşluğa batıyoruz.
İkinci sıramızda bakın burada arttırdık. Şimdi burada da bir tane arttırma yapıyorum ve kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum. Modelimiz yana doğru kayan bir model. Sağ tarafta model biterken sol tarafta sürekli yeni bir model başlatıyoruz. İki sıra bu şekilde yaptıktan sonra şimdi bu üçüncü sırada yine ilk sırada yaptığımız gibi şu örneğimizin içinden bakın şuradan batıyoruz. Başını dolamadık. İlmeği çıkarıyorum. Tekrar doluyorum. Diğerine geçiyorum. Yine onun da içinden batıyorum. Doluyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde içlerine batarak bakın örneğimiz bu tarafa doğru e, gitmeye başladı. Tekrar bakın doluyorum. Şuradaki iki ilmeğimiz var. Bu iki ilmeğin arasından batıyorum ve burada yeni bir örnek başlatmak için kenar ilmeğimi de tek olarak örüyorum. Bakın bu tarafta modelimiz bitti. Burada yeni bir model başlattık. Şimdi ilmeklerimi geri alıyorum. Üçüncü sıramızda bu şekilde tamamladık. Şöyle bir, iki, üç. Bakın buranın örneği bitti. Şurada yeni bir örnek başladık. Şimdi bu sırada doluyorum ve yine iki örnek arasından batarak ilmeğimi çıkarıyorum. Doluyorum. Şu aradan boşluktan batıyorum. Tekrar aynı şekilde bütün boşluklara batarak devam ettim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç tane ilmeğim var. Şöyle doladım on dört ve kenar ilmeğimi tek olarak aldım. Yine on beş. Bakın bu şekilde ilmek sayımızda eksilme olmadan Modelimiz arkadaşlar çıktı. Bu sırayı da ben yapıp sonrasında videomu tamamlıyorum. Şimdi bir önceki sırada bakın arttırmıştık. O yüzden bu sırada arttırma yapmadan şuradan gelen örneğin içinden batarak ilmeğimi çıkarıyorum. Bu örneğimiz bitti. Bakın bu da son defa yapıyorum. Bu da bu tarafa doğru bitiyor. Hemen doluyorum. Diğerinin içinden batıyorum. Bu sırada göbeklerinden içlerinden batarak devam ediyoruz. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Burada şimdi bir ilmek çıkarıyorum, on dört ve kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum, on beş. Buradan yeni bir örneğimiz başladı. Alıyoruz geriye. Şöyle ilmeklerimi toplayıp geldim. Bir kez daha gösteriyorum. Ee, şimdi bu sırada bir tane dolama yapıp şu iki ilmek arasına batarak devam ediyoruz. Doluyorum. Bu şekilde. Dediğim gibi küçük bir parçada arkadaşlar modeli deneyin. Ondan sonrasında çok kolay yaparsınız. Hemen doluyorum. Yine şu iki ilmek arasına batıyorum. Doluyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde modelimiz ilerliyor. Bu da arkadaşlar kamera arkasında hazırladığım parça. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok güzel bir model. Bundan çok güzel battaniyeler de olur arkadaşlar. Kalın iple, kalın tığla. Modelimizin kıyıları düzgün, etek ucu düzgün. Arka yüzü yine bu şekilde. Gördüğünüz gibi herhangi bir kayma, yamukluk yok. Küçük bir parçada elinizi alıştırıp sonrasında böyle büyük parçalarda çok rahat kullanabilirsiniz. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.